Kıymetli basın mensupları, bu mutlu günümüze hoş geldiniz. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nin farklılığı böyle bir günde de her zaman belli olmaktadır. Biliyorsunuz 3 tane adayımız vardı. Bayrak yarışında bulundular, hizmet yarışında bulundular. İpi Tamer Başkanımız göğüsledi. Ve biz ülkücüler olarak artık Tamer Başkanımızın emrinde, onun vereceği talimatlar doğrultusunda teşkilatımıza, partimize, bayrağımıza sahip çıkacağız. Çünkü Türk milletinin her zamandan fazla bugün milliyetçi kadrolara, ülkücü kadrolara ihtiyacı var. Bunun bilincinde olarak, sorumlu olarak davranacağız. Biz 17 Eylül 2009 tarihinde görevi devraldığımızda bu bayrak tertemizdi. Yere düşürmedik, kirletmedik ve tertemiz olarak Tamer Başkanımıza ve yönetim kuruluna devrediyoruz. Ve kesinlikle onların da bu bayrağı namusları, şerefleri olarak kabul edeceklerini biliyoruz. Çünkü biz farklı insanlarız. Bunu da baştan söylemiştim. Kendisini tebrik ediyorum. Her zaman emrinde olduğunu söylüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
İl Başkanım Uğur İnce bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi için yapmış olduğu emek, yapmış olduğu hizmetlerden ve emeklerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Kendisine hem bir çiçek takdim etmek istiyorum, hem aynı zamanda yine yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'na bir plaket takdim etmek istiyorum Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Çok kıymetli dava arkadaşlarım. Öncelikle buraya gelip beni onurlandırdığınız, şereflendirdiğiniz için hepinize ayrıca ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Evet, bir kongre süreciydi ve geçtiğimiz pazar günü bitti. Ve Allah'ın izniyle de bugün saat 2'de <laughs> mazbatamızı aldık. Bu saatten sonra söyleyecek pek bir şey de bulamıyorum. Bugün gerçekten çok önemli bir gün. Biz bu koltukların kıymetini gerçekten iyi biliyoruz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. O gün Sayın eski İl Başkanı Ersoy Aslan da konuşmasında yapmış olduğu gibi bu koltuk Cemil Çöllü'nün koltuğu olduğunu asla unutmadan hizmet edeceğimin bir kere sözünü vermek istiyorum. Çünkü bu makamlar çok önemli makamlar. Biz her zaman söylüyorum, biz sadece siyasi bir parti değiliz. Biz aynı zamanda Siyasal bir hareketiz. Yani ülkücülük bir idealdir. O yüzden buna leke getirmeden bu görevleri en sonuna kadar taşıyacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Şu anda tabii ki de ilk hedefimiz Manisa'da bir yerel seçim var. Ve Manisa biliyorsunuz büyük şehir oluyor. Allah'ın izniyle işte görüyorsunuz bütün kadrolarımız burada. İliyle, ilçesiyle, ocağıyla, sendikalarıyla, belediyesiyle bütün herkes burada. Allah'ın izniyle bizim tek bir amacımız var. Nasıl ki 2009 yılında yine hep birlikte çalışarak Manisa Belediyesi'nin burçlarına Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını diktiysek, Manisa'nın ilk Büyükşehir Belediye Başkanı da Allah'ın izniyle Milliyetçi Hareket Partisi yapacağımızın buradan sözünü veriyorum. Hepinize de katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Allah mahcup etmesin.
Başarıların devamı dilerim. Allah utandırmasın.
Başkanım böyle bakabilir miyiz?
Hayırlı olsun.
Başkanım. Tabii ya, biz zaten yapacağımız.
Hayırlı görevler nasip etsin inşallah.
Tebrik ederim.
Sizi satarak.
Sağ olun.
Başkanım hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Şöyle hep birlikte bir başkanım.
Bir objektif alın arkadaşlar.